Ben
Tendonlara zarar verdirmişsin. Bu eklemleri koruyan sıvıların dağılmış aynı zamanda. Kas spazmı olmuş şu an burası, tamam mı? Oo, bunda kayma da var. Kaymış aynı zamanda. Şu tendonları, sinirleri, sinir damarlarına bak zarar verdirmişsin.
ama oturdu, oturdu iki oturdu.
Heh. Bak gitti.
<laughs> Allah, vallahi hissettim.
<laughs> Sensin.
Çat diye girdi.
Vallahi girdiğini hissettim.
Ha, tamam. İşte bak elastikleşti, gördün mü?
Aa,
Çat diye oturdu. İşte böyle.
Böyle tık tık oturdu.
aa.
Hasan abinin işi saniyeliktir biliyorsun.
sekiz dakikada çözmüşsün.
Evet.
Videoyu izledim.
Evet.
Bana yarım saat gibi geldi, bir saat gibi geldi de sekiz dakikada sağ bacak çözmüşsün.
Aynen. Aynen aynen. Çok tendonlara zarar vermişsin, anladın mı? Bunları şimdi kızaklara alıyorum birer birer. Evet. Bunlar çarpışmalar da olmuş. Damar damarın üzerine gelmiş aynı zamanda.
Şey maçlarda abi.
Hmm. Evet.
Bir de arada.
Bak. Açıldı, gördün mü çocuğun? Lenf damarını da bir ayarlayayım çocuğun. Yakın başlatalım. Evet anneciğim. Çok güzel. Oh. Kalsın bir.